<laughs> Salak am.
Red Down ilerlemeye devam ediyor. on iki takım yirmi iki oyuncu.
Tam maçın ortasına solka yaradı beni ya. Bir ara ben bir on saniye, on beş yirmi saniye duyamadım sizi.
Silas'tan bir denemesi mi? Bir molotof geldi.
Niye?
Mükemmel.
Stream
Odaya gelsin.
Çok mükemmel yanıcım.
kaçta diye.
Mükemmel yer.
Buraya gelsin konuşsun kardeşim.
İbrahim'i fark edebilecek mi? Biz İbrahim'i buradan çok net bir şekilde aslında hayır, net bir
Bilmiyor ki maç challenge'da olduğumuzu. Aa bak buradakini Berkin.
İbrahim
şekilde değildik.
Aa bu çocuğu vurdum bak.
orada değil.
İbrahim kendini çok güzel coverlamıştı.
Bir bakar mısın? Hiç görmedim. Fark etmedim, bakmadım bile.
İbrahim'in yeri çok güzel. Kimsenin orada onu görebileceğini zannetmiyorum şu anda.
Bu arada
Biz Barış abiyle sağ
Bakmadım.
Circle tahmin ettiğim gibi
tarafı rehin aldık ya.
Demeyecek işte bize Nextria'nın yaptığını biz yaptık.
İbrahim o sahile doğru da kapanmaya devam ediyor.
Abi ben onlara bela oldum ya.
Bakalım.
Onlar fightlıyordu orada.
Bence galibiyeti on bir takım yirmi oyuncu.
Şimdi
Şimdi
Berkin odaya kaç dakikası var onu da söyle de.
Flexi ekranlarımızdaki Flexi.
Sesli olarak gireyim ben odaya.
<laughs> Ben de ben de. Gö- Şifreyi göre göstere göstere gireceğim bak. Dur. Ben de yapacağım şimdi onu.
Maç kaldı ve aşırı uykum geldi yani anasını.
Bak şimdi Zesi'ye ne yapacağım Barış abi?
Hemen önünde içeride oyuncular var Zesin.
Attım odayı gençlik.
Zesin'in hemen önünde oyuncular var.
Sen sana.
Ay.
Zesi o bölgede
<laughs> İçeridekinden akladım bak.
Ay.
alıyor. Sonra nakını aldı.
Aa aradan.
Catch. Best of Laz'ı düşürdü.
Ha sen onu da alıyorsun oradan. Ben de vuruyorum ama orada. Yo sen mi vurdun?
Çekmeye devam ediyor Flexi.
Ben de oraya deniyordum.
Aa, camın içindekini vuruyorum.
takımını kurtaran, takımını ipten alan isim oldu bu bölgede.
Ama işte bu çocuk kaldırıyorlar burada.
Onun da yine adını aslında iki kere arka arka dün dev vurdu.
Ya ben işte şu, e, kafam ataydı ben bunlara dibine girerdim de.
Eleme maçlarında görmüştük. M V P'li almıştı. Kendi isminden yine bahsettirmişti.
Risk yok kardeşim, risk yok.
Yine aslında takımını
I love risk işte belki.
Performansını tekrar
ipten alan isim
Risk yok, tilt
sergilemeye
oldu değer.
olmak da yok.
başladı.
Risk var,
Aynen öyle.
Yok ben tilt olmam ya ben.
risk var, tilt oluyor. Tabii canım. Ana, ananı bacını karnı. Başlarsın.
<laughs> Yok kanka ben Valorant'ta tilt oluyorum. LoL Valorant hiç tahammül.
<laughs> T R serverinde o oynarken benim sifada eşkal işte.
Sıfır tahammül. Sıfır tahammül abi bende Valorant'ta falan.
Bulut ekranlarımızdaki isim çok güzel bir sprey denemesi geldi.
Of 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 of. Bir gene iki topluyor.
Orada Evelyn'ı düşürdü ama sonrasında
Barış abi vurdu onu galiba. Ben vurmadım.
Barış abi almış
Bir dakika o
Barışçı
gelmiş.
kill aldı mı biz? Ya bak alan.
başlayabilen aklanan isim oldu bu arada. Best of Last oyun
Ben vurdum da.
Almış almış gelmiş ki.
alanına yenik düştü. Kalse P C skorunu çekti.
Ha. Kase aldı.
Barışçı Bulut hanesine kill olarak yazdırdı. Evelyn Red Down'u bitiriyor. Oyun alanı Bulut'u bitiriyor.
Evet.
Siz sol
Baksana şuraya bak.
Evelyn oyun alanına
tarafa
Barışçı ekip.
Alanda atacağım. Bu rezilliğe
veda etti.
sol tarafa çok ekmek geldi size ya.
bak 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 rezilliğe bak.
Tebrik ediyorum Barışçı ekibini şimdiden ben tekrardan, hatta burada bir
Berkin kaç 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 şey var odanın?
Aa, bakayım.
diğer tebrik edeceğim isim İbrahim, çünkü kendini cidden çok mükemmel yere kavramış.
Dört dakikası var.
Tamam dört beş üç dakika sonra
Canı gitmiyor.
İbrahim herhalde win'i alacak böyle.
söylersin.
<laughs> Yani
Circle'ın içi ya, yani alan ona doğru kapanırsa dedim ama kapanmadı.
ama evet artık Circle.
Barışçı ekibi artık win'in galibiyeti alan isimler diyebiliriz. on iki kill skorları var. Mükemmel bir ilerleyiş gerçekleştiriyorlar.
Bu arada iki maçta da çok güzel kill puan çektik.
Kalse'den Şöyle, e, Mi diyelim?
Kalse'den mükemmel bombalar. Dünyanın en iyi e-sporcu bombası. <laughs>
Kalse'nin bir tane P M C'de böyle rastgele attığı bir bomba var abi.
Bak ben burada oyundan kopuyorum.
Oyun alanı içerisinde Barışçı ekibi dört kişi.
Bak, Kalse'de bakıyor ne var diyor orada.
Bunda bir değinmek gerekiyor.
Bana dayayan kim? Hangi piç o? Bir dakika, bana dayayan biri var. Saylas.
Hayır,
İbrahim o bölgede
arkamdaydı lan, gördüm.
Başlayacak biraz sonra. Şimdi suda ses verdi mi diye bakıyorum. O bölgede ses duydular mı? Evet. Catch o Sesi duymuş ve o kill skorunu çeken isim oldu.
Çok güzel.
Ve günün üçüncü maçın galibiyetini Barışçı ekibi, ikinci sırada Esu Gaming, üçüncü sırada Rival Gaming ekibini görüyoruz.
Bu maç
Dünyanın en iyi I G L'ini yaptın.
Bakalım.